Bir TRT Araştırma Müdürü Helin Çelik'ten alacağız. Hattımızda şu an kendisi. Helin Hanım, günaydın.
Günaydınlar Nazlı Hanım.
Evet, hemen size soralım Helin Hanım.
Dediğiniz gibi
Piyasalar güne nasıl başlıyor? Buradaki artışların sebebi nedir? Bu anlattıklarımın etkisini piyasa fiyatlıyor mu?
evet, hemen başlamış olalım. BIST 100 dediğiniz gibi rekorlar kırmaya devam ediyor. Dün gün içerisinde yükselişini sürdürdü ve 1367 seviyelerini test etti. Gün sonuna baktığımız zaman 1353'lerden kapanışını yaptı ve son rakam olarak %0,23 gibi bir oranımız var elimizde. Şimdi BIST 100 neden bu kadar yükseliyor diyecek olursak, Avrupa Merkez Bankası tahvil alımlarını uzattı biliyorsunuz. Piyasaya şu an nakit pompalanıyor ve gelişmekte olan ülkelerin borsalarına giriş oluyor. Bu borsalar prim yapmaya devam ediyor. Yanı sıra TL'de bir geri çekilme var biliyorsunuz. Kur çok oynak hareket ediyor. Biz dün yayın yaptığımız sırada nasıldı? 7.81-7.83 yatay bant aralığında ilerliyordu.
Evet.
Biraz önce sizin bahsetmiş olduğunuz Avrupa Birliği yaptırımları kararlarının çıkmayacağı söylentileri biraz sakinleştirmişti kuru açıkçası. Zira zaten sadece Türkiye-AB ilişkileri Doğu Akdeniz kapsamında değerlendirilmemeli. Yani burada karşılıklı ilişkiler söz konusu ve iş çevreleri Türkiye'nin bu işten en az hasarla sıyrılmasını istiyor açıkçası ve Almanya da Türkiye'nin yanında yer alıyor. Bu sebeple çok böyle kritik sıkıntıya sokacak bir yaptırım kararı çıkmayacaktı. Nitekim öyle oldu. Evet, kur biraz bu noktada sakinleşti ama biliyorsunuz diğer yandan başka bir yaptırım daha söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımı. Şimdi burada yatay seyreden kurumuz 7.92 seviyelerini test etti dün gün içerisinde. Şu an 7.90 seviyelerinden ilerliyor. Kur üzerinde bir gerilim yaratıyor bu Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları. Ve bu kanatta neredeyse bu yaptırım kararına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak tabii ki sizin de Biden Ocak ayında gelecek diye bir şey söyleminiz oldu. Bu yaptırım kararları Biden'ın görevi tamamen devralacağı zamana denk gelebilir. Ancak o vakte kadar bu yaptırım konusundaki gelişmeler kuru etkileyecektir. Yatırımcının tabii burada kur dalgalanmalarına, gelecek haberler doğrultusunda dikkat etmesinde yarar var.
Helin Hanım, size bir şey soracağım.
Bizdeki tabii.
Şimdi bu yaptırımları konuşuyoruz. AB yaptırımlarının olmayacağını söylüyorsunuz. Zaten haber akışları da bu şekilde. Mart ayına kadar en azından şimdilik o konuda duruldu. Peki ABD yaptırımlarından şu an bahsediyoruz. Öte yandan Brexit konusu var. İngiltere büyük bir ihtimalle AB'den anlaşmasız ayrılacak.
Evet.
O şekilde en azından bize gelen haber akışları bu şekilde.
Evet.
Şimdi bunların hepsine baktığımızda yabancıların da borsadaki rekorlara da dikkat çektiniz. İlgisinin arttığını görüyoruz tekrardan, ancak vatandaşın, yani bizlerin, yerli Türk vatandaşlarının dövize ilgisi halen sürüyor.
Evet.
Bu durum ne kadar devam eder? Etkisini nasıl haftanın son işlem gününde değerlendirebiliriz?
Brexit konusundan başlayalım dilerseniz.
Tamam.
Burada anlaşmasız bir ayrılık olması evet gündemde. Boris Johnson'ın bu konuda bir tavrı var açıkçası. Şu an henüz bir keskin anlaşma ya da anlaşmama gibi durum söz konusu değil diye lanse edildi ama açıkçası anlaşmadan ayrılmak biraz gündeme oturmuş durumda. Böyle bir skorda ne olur? İngiltere ekonomisinde bir miktar daralma beklenebilir. Sterlinde bir miktar geri çekilme beklenebilir. Burada İrlanda'nın durumu kritik rol oynayacaktır ve kripto paralara baktığımızda böyle bir süreçte kripto paralarda özellikle Bitcoin'e bir kayış gözlemlenebilir. Kura baktığımızda döndüğümüzde bu TL'deki durum ne zamana kadar devam eder? Yani bunun için net bir şey söylemek zor ama bu yaptırımlar konusunun dikkatle izlenmesi lazım. Keskin bir yaptırım, Türkiye'yi burada zora sokacak bir yaptırım olması konusunda kurda gerilim artacaktır ve böylelikle biraz daha sanki kaçanı yakalama korkusuyla yatırımcının reaksiyonu dövizden yana yerli yatırımcının devam edebilir. Bu konuda rezervler artabilir açıkçası.
Aşı da gündemde. Aşının şu an aşı ile ilgili gelen olumlu haber akışlarını da takip ediyoruz. Örneğin ABD'nin dün Pfizer'ın aşısını BioNTech'le birlikte yapmış olduğu aşıyı onayladığı haberi var. Aynı zamanda bu hafta İngiltere'de aşı uygulamasına başladı. Şimdi aşı haberleriyle birlikte petrol piyasasında da yukarı yönlü bir hareket var. Biraz önce çok ilgimi çeken de bir şey söylediniz. Bütün burada dışarıdaki bu karışıklıklar, ülkeler arasındaki yıl sonuna yaklaşırken anlaşmalar devam ederken dediniz, yatırımcının ilgisi Bitcoin'e doğru da kayıyor dediniz. Şimdi hem petrolde aşı etkisi görüyoruz hem de tüm yaşananların dışarıdaki politik de diyebiliriz buna, ülkeler arasındaki anlaşmaların ya da anlaşmazlıkların etkisi Bitcoin'e mi kayıyor?
Evet.
Bundan hiç kimse bahsetmiyor.
Evet, açıkçası küresel ekonomide yaşanan bu gerilimler, gerginlikler hem aşı sürecindeki beklentiler hepsini topladığımız zaman kripto paralar burada masada seçenek olarak duruyor. Hem petrolde hem altında aşının etkilerini hissetmeye devam ediyoruz. Burada hem biraz altın ve Bitcoin nezdinde Bitcoin'e kayacak olursak, şimdi dün Avrupa Merkez Bankası'nın açıklaması sırasında altında mesela 1850'lere kadar bir reaksiyon görüldü ama şu an altın 1840'ların üzerinde günlük kapanışını yapmak için güç kazanabilmiş değil henüz. Yani bu demek oluyor ki aşının etkisi altının üzerinde devam ediyor ve bir miktar daha geri çekilme görülebilir.
Kriptolarda da benzer reaksiyonlar yaşandı. Doğru, ama burada biraz daha madencilerin yaptığı satışlar söz konusuydu. Buna ayrıca değiniriz. Neden geri çekilmeler oluyor peki bu kadar gündemde diye. Bu da ayrı bir başlık olarak değerlendirebiliriz. Ama küresel çapta baktığımız zaman Bitcoin ve kripto paralar bir seçenek olarak karşımızda.
Evet.
Burada hem <laughs> büyük bankaların da
Süremizin sonuna geldik. O yüzden son cümlenizi rica edeceğim.
evet, yani son cümlemiz şu olabilir. Kriptolara kurumsal ilgi devam ediyor. Mass Mutual'ın yüklü miktarda alımları yine söz konusuydu. 100 milyon dolarlık bir alım yaptı ve şu an hala alınabilir düzeyde olduğunu gösteriyor bu bize. Bankalar tabanını blok zincir teknolojisine geçiriyor. Gelenekselle blok zincir teknolojisi bu kapsamda kesişmeye başladı ve hem aşı beklentileri ya da aksi bir durumda bu sıkıntılı süreçler karşısında yatırımcı bir miktar kriptolara kayıyor.
Yatırımcının ilgisi kripto paraya doğru kayıyor.
Evet.
Helin Hanım, size çok teşekkür ediyoruz.